Herkese merhabalar, ben Bahar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yepyeni bir mekanda kayıt yapıyoruz. Çok heyecanlıyım. <laughs> Gülesim geliyor, inanılmaz. Bir mikrofonum var. Şurada göstereyim. <laughs> Ve bir adet ışık var şu an karşımda ve inanır mısınız? Bir de tripodla aynı zamanda. <laughs> En basit şeylere ben dördüncü videomda eriştim. Abone olunuz. Ne? Bir dakika. Çayımı içmem lazım. Klasik. Bana abone olunuz. <laughs> Ben zorlu şartlar altında, hastalıkta, karda, kışta, soğukta sizin için video çekiyorum. <laughs> Kaç kişinin umurunda? Üç. Ben. <laughs> Sevgili editörüm. <laughs> Buradan ona çok selamlar. Ve e, üçüncü kişi yok. Eğer bana abone olmazsanız gerçekten çıldıracağım ve böyle olacağım. Böyle. Gerçekten bunu bana yaptırdınız. O yüzden bana abone olun. Abone olun. Benim yine tabii ki de kağıtlarım var. Yeterli teknolojiye sahip olmadığım için telefondan bakamıyorum. Kağıtlarımdan destek alacağım. Çok konuştuğumu söylüyorlar. Videomuza geçelim. Bugün ne yapacağız? Bugün çok kişi, hiç kimse videomu çok beğenmiş, OkCupid'le ilgili videomu. Ben de dedim ki neden bir video daha çekmeyeyim? OkCupid umarım bana telif atmaz. Umarım öyle bir şey yoktur. Şimdi videomuza geçiyoruz. OkCupid'de hepimiz bu arada kullanıyormuşsunuz. Hiç kimse kullanmıyorum demesin. Herkesi gördüm bu arada. Ben tanıdığım herkesi S S alırım. <laughs> Herkesi de bir yere kaydederim ve herkes de bu şeyleri yaşıyormuş. Öyle geri dönüşler aldım. Sizin de başınızda muhakkak böyle çok eğlenceli, çok komik olaylar geçmiştir. Bununla ilgili de yorumlarda sizi bekliyorum. Şimdi ne konuşacağız? Ee, bugün biraz e, profiller üzerine konuşacağız. E, profillerin neler yapılmamalı? Özellikle erkek profilleri üzerine konuşacağız. Çünkü kadın profilleri her zaman harika, her zaman bebeksi, her zaman müthiş olduğu için pis erkeklerin <laughs> profillerini inceleyeceğiz ve yorum yapacağız. Erkeklerin özellikle sık yaptığı profil hatalarının başında profil fotoğrafları geliyor. Gerçekten erkeklerin iğrenç bir profil fotoğrafı anlayışı var. Ne gibi mesela? Güneş gözlüklü fotoğraflar bir numara. Aman Allah'ım, güneş gözlüklü fotoğraf atmayın. Bu kadar özgüvensiz ve bu kadar çirkinseniz OkCupid'e girmezsiniz. Profil fotoğrafı koymazsınız ya da şöyle bir şey yapın. Böyle yazıya deyin ki ben çirkinim, bitsin gitsin. Çünkü gözlüklü fotoğraflar iğrenç, hiçbir şey görmüyoruz. Biz sizin gözlüğünüze bakmıyoruz. Gözlükle on fotoğraf atmayınız. İkinci veya üçüncü fotoğrafta gözlüklü bir fotoğraf atabilirsiniz. İlk fotoğrafı yalvarıyorum, gözlüklü atmayın. Şimdi profil fotoğrafı hatalarındaki ikincimize geliyoruz. Spor salonu <laughs> fotoğrafı. Tamam, çok kaslısın ve seninle sevişeceğiz.
Bunu düşünerek atıyorsunuz bence, başka bir mantıklı açıklaması yok. Ha, umarım budur. Ben çok erkeklerin düşünemiyorum. <laughs> İnanmıyorum ama üstü açık spor yaparken fotoğraflar baktığım zaman ben bakıyorum ve diyorum ki ıy bu ne? Bir erkeğin profil fotoğrafında, ilk fotoğrafta gözlük veya spor salonu üstü çıplak şekilde varsa direkt sola kaydırıyorum. Çünkü o bunu hak ediyor. Bir diğer başımızın belası üç numara nargile fotoğrafları. Bu nargile fotoğrafları aslında Facebook gibi yerlerde kalmalıydı. Buralara gelmemeliydi. Ama maalesef görüyorum ki böyle şu şekil durmuş, nargilesi uzaklara bakıyor. Böyle ve dumanı tüttürüyor. Ne demek istiyorsun? Sol. Şimdi bir diğer hataya geçiyoruz. Bu arada belirtmek istiyorum. Erkeklerin genel olarak <laughs> fotoğrafları çok çirkin. Çok iğrenç. Ya, yani böyle şey, mecbur olduğumuz için bazen <laughs> sağa kaydırıyor. Ama ince eleyip o kadar sık dokuyoruz ki her şeyine bakıyoruz, şey yapıyoruz, böyle inceliyoruz falan filan, öyle sağa atıyoruz. Ben erkek arkadaşlarımdan biliyorum, şu şekil kaydırıyorlar. İşte bir erkek sol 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 sol. Karıştırdım, çok özür dilerim, ben bir an kadın olduğum için. <laughs> Sağ sağ sağ. Bir arkadaşımla geçen oturuyorduk. Açtı bir date uygulaması, başka bir date uygulaması, Bumble açtı. Bir gün ayrıca Bumble hakkında da konuşabiliriz. Her neyse şöyle yapıyor. Kanka bu nasıl? Sağ. Cevap vermedim. Cevabımı beklemedi. Direkt sağ attı. Kanka bu nasıl? Sağ, sağ, sağ. Ve asla o kadar seçici değil ki. Yani onları da öyle mi kabul edeceğiz diyelim veya işte öyle mi kabul etmemeliyiz aslında. Bunu sevgili kadın arkadaşlarıma bırakıyorum. Son e, profil fotoğrafı sıkıntısına giriyorum. Bu problem Instagram'da çok var maalesef. Hani erkeklere acıyorum. Böyle yapmayın. Çok konuşuluyor arkanıza. <laughs> Hani şöyle, ben birinden e, hoşlanıyorsam ve bir arkadaşıma göstereceksem, eğer fotoğrafların arasında bu varsa ben utanıyorum. Ve gösterdiğim arkadaşım da beni linçliyor. Iy bu ne diyor. O fotoğraf araba fotoğrafı. Araba fotoğrafı rezilliktir. Atmayın. Bizim umrumuzda değil. Biz zaten istediğimiz yere gidebiliyoruz. Hiçbir kadını gördünüz mü arabayla fotoğraf atan? Kim arabasıyla fotoğraf atar? Özgüveni düşük, ezik erkekler arabasıyla fotoğraf. <laughs> Erkekleri o kadar linçledim ki ama bence yine de az. Şimdi bir sonraki konumuz hakkında kısmı. Hakkında kısmı aslında bizler için birçok ipucu içeriyor. İşte nasıl bir tip olduğunu, ne işte enerjisini verdiğini çok rahat görebiliyoruz. Instagram kullanıcı adı. Eğer ben Instagram'da zaten böyle bir şey istesem Instagram'da takipleşiriz ya da ne bileyim ya sen oraya Instagram'ını koyduğun zaman ben irrite oluyorum. Çünkü ne düşünüyorum? Bu Instagram'dan konuşacağız, takılacağız, bitecek, gidecek gibi bir algı oluşuyor bende. Ve bence Instagram'ını koyan erkekler çok kısa süreli erkekler oluyor. Instagram koymayın. Ha bu arada şöyle bir gerçeklik de var. Erkekler bu videoyu izleyip bunlara dikkat eder mi diye düşünmeyin. Erkeklerde o kadar akıl yok. Onu düşünemeyecekleri için buna o kadar çok güveniyorum. <laughs> Şöyle bir şeyler yazabilirsiniz, atıyorum. Ben burada şimdi örnekler vereceğim birkaç tane. Ee, mesela ilk örneğimizden başlayalım. Şurada bir yerde falan göstermiş <laughs> olacağım. Dümdüz insan Instagram kullanıcı adı. Dümdüz insan, okey, sıradansın, normalsin, okey, sol. İkincisi aşırı komik. Neden? Şöyle yazmış. Kuaför, nokta virgül yok. Yeşil sever. Yeşil derken yeşil göz mü, doğa mı, bitki mi? Yok. Yeşil sever. Gezgin, iyi arkadaş ve güler yüzlü. Kendini beğenmişlerden, ama buraya bakın, beğenmişlerden nefret ederim. Dünyayı gezmek gibi bir hayalim var. İyi bir arkadaş arıyorum. Sen bir kekosun. Seninle kimse arkadaş olmaz ve kimse dünyayı gezmez. Neden? Çünkü sen daha beğenmenin yumuşak G ile yazıldığını bilmiyorsun. Kimse seninle arkadaş olmaz. <laughs> O kadar komik ki. Şimdi bir diğerine geçelim. Şimdi bu bak burada e, çok saçma bir şey var. Şöyle diyor. Eğlenelim, gezelim, tozalım ama saygıdan vazgeçmeden. Saygı derken zaten insanların en temel şeyi birbirine duydukları saygıdır iletişimde. Saygıdan vazgeçmeden derken muhtemelen bence şeyi kastediyor. İşte sevişelim ama kimseye seviştiğimizi söylemeyelim. <laughs> Bence bunun yüzde yüz karşılığı bu ve çok ucuz bir düşünce. Devamında şöyle diyor. E, her şey olacağından öteye geçemez. Olmadan gibi olmaya çalışma. Sen ol, rahat ol. Spor, sinema, bilim kurgu, teknoloji. Sen spordan, bilim kurgudan, teknolojiden anlamıyorsun. Anlama. Hele bilim kurguya hiç yaklaşma. Ben çok severim çünkü. Her gün doğumu yeni umutlarla yeni fırsatlar yakalamamızı sağlar. Bunu umutları yaşayacak ne? Umutları yaşayacak insan arıyorum. Hayat bu. Kimi ne zaman çıkaracağını bilemeyiz. Bu imlayla, bu yazımla umarım kimse senin karşına çıkmıyordur. Gerçekten bir şey hani böyle ben bir şey yazarken bir milyon kere bakıyorum. Bir de bunu herkes okuyor. Bir milyon kere kontrol ediyorum. Bendeki bu, bak ben gerçekten özgüvensiz bir insanım. Neden? İnsanlar diyor ki aa Bahar çok özgüvenli, Bahar çıkıyor videolara böyle saçma bilmem bir şeyler çekiyor. Hayır. Gerçek özgüven budur. Gerçek özgüven beğenme yazmaktır. Gerçek özgüven her şeyi bitişik yazmaktır. Benimki bir özgüven değildir. Buradan bana özgüvenli diyen herkese öpücüklerimi gönderiyorum. Ben özgüvenli değilim. O kadar. <laughs> Bir sonrakine geçiyoruz. Ciddi bir şeyler arıyorum. Bir şeyler yine birleşik. Ah! Traveler. Geziyorum yani. Gezgin. <laughs> Böyle çanta alıyorlar sırtlarına bir tane. Böyle kamp yapıyorlar, işte doğa yeşil, işte akropolisler, işte tapınaklar. <laughs> O kadar komik ki gezgin nereye geziyorsun? Max kahveye gezersin sen. Çok kötüyüm. İğrenç bir insan olmaya başladım. Bu YouTube beni gerçekten iğrenç bir hale getiriyor. Sonuncuya bakıyoruz. Ha bak, bunu örnek olarak koyuyorum. Sapyoseksüel ve düşünceli birisiyim. Çalışıyorum. Kahve içmeyi ve yeni yerler keşfetmeyi seviyorum. Mizahı ve insanlarla iletişim kurarak vazgeçilmezim. Burada da bir tık düşük var ama olsun artık. Yani bir erkekten bu kadar da hata kabul edilebilir şeklinde yorumluyorum. Dışa dönük birisi olduğum söylenir. Analitik düşünme yeteneğim ve altıncı hislerim kuvvetlidir. Bravo. Altıncı hisler biraz saçma. Biraz bana böyle etkili <laughs> geldi ya da böyle şey diyecek kıza. Mesajlaşıyorlar falan. Kızım ben bilirim, benim altıncı hislerim kuvvetli falan. Ama bunu beğendim. Böyle olun erkekler. Şimdi bir diğer bölümümüz olan ilgi alanları ve hobiler kısmına geçiyoruz. Burası çok e, şey bir yer aslında ya böyle, çünkü bazıları çok gerçekten hobi varmış gibi böyle. Yok işte çatıdan atlamak, yerden uçmak, denize dalmak gibi böyle spesifik şeyleri yazıyor. Hiç etkileyici değil. Çünkü hobilerinizin onlar olmadığını biliyoruz. Biz de yaşıyoruz. Bizim de arkadaşlarımız var. Daha gerçekçi, böyle gerçekten uğraştığınız hobileriniz. Mesela ben <laughs> benim hobi sayısı yüz falandır herhalde. Bir gün sizinle boyama yapacağım, örgü yapacağım. <laughs> Bunları not edin, yazın. Teleskopumla Kalamış'ta incelemeler yapacağız. Bunları bana hatırlatın. Konuya dönecek olursak, konuya geçemedim. <laughs> Çünkü erkeklerin hiçbir ilgi çekici ilgi ve hobisi yok. O yüzden buraya geçeceğim. Lütfen, başım ağrıdı. Ha şimdi size çok komik. Ben <laughs> bu arada sürekli her şey çok komik diyorum ve sadece kendim gülüyorum. Umarım siz de gülüyorsunuzdur, yoksa büyük bir fecaat. Şöyle ki ilk mesajlar. Merhaba, selam, merhaba, selam, merhaba. <laughs> Nasılsın? Kötü. Tacım düştü. Prenseslerin tacı düşmez. Ben bu tür mesajlardan çok sıkıldım ve şöyle oluyor bu mesajların sonu. Selam selam bitiyor. Merhaba merhaba bitiyor. Ve bu da çok can sıkıcı oluyor. Sohbete bir türlü başlayamıyorsunuz. Burada işte bazı bir takım mesajları böyle ekrana getirmeye çalışacağım. Şimdi kaçınılması gerekenlerden bahsedeceğim. Özellikle toparlamak gerekirse ve ekleme yapmak da gerekirse. Aynı fotoğrafları koymayın. Şey oluyor, bazı profilleri görüyorum. Aynı yer farklı açılarla böyle şak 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 fotoğraf çekmiş, onları paylaşıyor. Aynı aynı yer, aynı ortam, aynı kıyafet fotoğraf atmayın. Bir tanesiyle biz gayet iyi anlayabiliyoruz. Bir diğeri, saçma sapan hakkında kısımları yapmayın. Eğlenceli olmaya çalışmayın. İşte bilge görünmeye çalışmayın. Hmm. Ha, ay geçen şey gördüm, başımdan aşağı kaynar sular döküldü gerçekten.
Hani iki bin yirmi beşi yok etmek istedim. Yapay zeka kullanmışlar profil fotoğraflarında. Profil fotoğrafında yapay zeka kullanmış. Sen bu şeyin yüz karasısın. Yazılımcılar bu işi yok etmeli. Böyle bir şey olamaz. Ha, bunlardan bahsetmişim. Şöyle bir de mesajları, ne beğenileri görmüyorum. Özel not yaz. Oldu paşam, başka bir şey ister misin? Ya bu erkeklerin gerçekten genel olarak bazı problemleri. <laughs> Ay burada erkekleri istediğim gibi eleştirebiliyorum. O kadar mutluyum ki. Bakalım şimdi başka ne? Şimdi bazı erkeklerle ilgili yani bazı datesel durumları paylaşacağız. E, date'lerde başımıza ne gelebilir? Buluşuruz. Çok eğlenceli geçer. İşte çok umutlanırsın. <laughs> O sırada ağlıyorum. <laughs> Her şey çok güzeldir. Ne olur o gece der ki muhakkak görüşelim ama bir daha görüşmez. Bu bir gerçek. Sonra ne olur? Siz çok sıkılırsınız. Ay bir şey söyleyeyim, gerçekten o kadar sıkıldığım şeyler oluyor ki. Ay tacım düştü. O kadar sıkıldığım date'ler oldu ki yani bir tanesine şey dedim ama hadi artık kalkın. <laughs> Ay, of şu an böyle bir saniye uykum geldi. Şu uyumak istiyorum. Kendime gel. <laughs> Ay, nasıl göründüğüm konusunda hiçbir fikrim yok. Şu taç başımı ağrıtıyor. Bu arada e, konuyla çok alakasız ama tokam olmadığı için bununla bağlıyorum saçımı. Arkadaşlar bu arada videolarımın çok uzun böyle kısa olduğunu söylüyorsunuz. Yine iki kişi falan. Diyor ki videoların çok kısa, daha uzat diyorlar. Ben uzatırım. Ben uzatırım ama abone olun. Abone olmazsanız ben nasıl bir motivasyonla, nasıl bir şevk ile, nasıl bir istek ile video çekebilirim? Ben burada bronşit hastası, ağır koa hastası, astım, zatüre. Ben bu şartlar altında size, ben iki buçuk saat yol geldim. Burada kendi evimde değilim. Size video çekmek için yarım saat aşağıda bekledim. Üç kat yukarı çıktım ve size video çekiyorum ve siz abone olmuyorsunuz. Bronşit hastası, ağır koa hastası, astım, zatüre. Yazıklar olsun. Abone olun. Ben de mutlu olayım. <laughs> Siz de mutlu olun ve içerikler tükeniyor. Ne olur şu OkCupid'den çıkmak <laughs> istiyorum. Şu OkCupid'den artık çıkmak istiyorum. Yani bir insanın sürekli konuştuğu tek şey OkCupid olmamalı. Başka şeyler olmalı. Ama bunun için biraz sizden size fikir almam gerekiyor. Sizin bana fikir vermeniz gerekiyor. Rica ederim fikir paylaşın. Umarım bu videoyu beğendiniz. Bu arada bu ortamı ben çok sevdim. Bu ortamda muhtemelen video çekeceğim. Dışarıda da çektiğim oldu. Sizin için soğukta kalıp video çektiğim zamanlar da oldu. O yüzden abone olursanız sevinirim. Sizi çok öpüyorum. Teşekkürler.